Hocaefendi deyince ne düşünelim?
Evet. Demeyin. <laughs>
Ne düşünelim abla?
Evet.
Hocamız bizim.
Kemal abi ben e, herhalde şunu söylemeliyim. Yani cezaevinde ben bir şeylere dayanabildiysem e, hocamıza tutundum. Çünkü e, ben girdim üç ay bitmek üzere ama oğlumu çok özlüyorum. Çünkü hiç ayrılmamışım. Hani böyle çok değişik, işte dedim ya annelik hani ve zorlanıyordum.
Hı hı.
Yani cezaevinde olmak beni zormuyor, yormuyordu.
Hı hı.
O dört duvar hiçbiriyle alakası yok.
Hı hı.
Sadece çocuğumun böyle bir özlem, bir şey, çok tuhaf bir duygu.
Hı hı.
Sonra bir arkadaşım bana dedi ki seni rüyamda gördüm.
Hı hı.
Ben, sen ve Hocaefendi bir uçaktayız. Sonra bir yerde duruyoruz. Ben iniyorum. Sana diyorum ki sen gelmiyor musun? Ben de Hoca Efendi'ye dönüyorum. Hocaefendi diyor ki o bizimle gelecek. Buradan başka bir ülkeye, oradan da başka bir ülkeye.
Hı.
Sonra e, uyandım dedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki ya dedim çok kötü, sen çıkacaksın ben burada kalacağım. Hani direkt öyle yorumladık.
Hı hı.
Ama Hocaefendi ile aynı uçakta olmayı direkt zihnimde, belki de o teselliye ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Hani buradayım ama ben bir suç bir şey işlemedim ve onunla birlikteyim.
Hı hı.
Hani çünkü o da bir şey yapmadı. Hani o, o, o duygu çok tatlıydı ve beni uzun süre e, teselli etti diyebilirim.
Evet. Hı.